Merhabalar, Doçent Doktor Hasan Abuoğlu, MediExpert'te bariyatrik cerrah olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere sleeve gastrektomi hakkında kısaca bilgilendirme yapmak istiyorum. Sleeve gastrektomi, midenin yüzde seksenlik bir kısmının eksize edilmesi, yani çıkarılması işlemidir. Binlerce hastadan edindiğimiz tecrübe sonrasında göstermiştir ki sleeve gastrektomi ameliyatından sonra hastalar fazla kilolarının ilk altı ayda yüzde seksen kadarını vermektedirler ve ideal kilolarına oldukça yaklaşmaktadırlar. Operasyon laparoskopik olarak yapılmaktadır. Ortalama ameliyat süremiz uzun deneyimler sonrasında yaklaşık kırk beş dakikaya kadar inmiştir. Ameliyat süresi ortalama kırk beş dakika ve bir saat arasında sürmektedir. Ameliyat sonrası hastanede kalış süresi yaklaşık iki veya üç gündür. Ameliyat sonrasında hastanın günlük işlerine dönebilme süresi beş gün ile bir hafta arasında değişmektedir. Hastanın seyahat edebilmesi için beş günlük bir süre yeterlidir. Sleeve gastrektomi ameliyatı vücut kitle indeksi otuz beş ve üzerinde olan hastalar sleeve gastrektomi ameliyatı için uygun hastalardır. Sleeve gastrektomi ameliyatları laparoskopik olarak yapılıyor. Genellikle göbek üstünde en büyük trokar girişi bir santim olan yaklaşık dört veya beş trokar girişiyle sağlanmaktadır. Ameliyat sonrasında bu yüzden en büyüğü bir santim olan, diğerleri genellikle yarım santim olan kesiler, kesi izleri kalmaktadır. Thank you and have a wonderful day.